Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basarak emeklerime destek olmayı ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hemen şimdi Bismillah deyip modelimize başlayalım. Ben şöyle zürafamı çektim ve bir ön hazırlık yaptım arkadaşlar. Bu arada modelimize başlamadan önce iplerimin numaralarını da vereyim ki yapmak isteyen arkadaşlarımız aynı renklerden ulaşabilir. Şimdi bu mavi rengimiz iki yüz altmış bir numara. Böyle bir pudra rengi kullanacağım. yedi yüz yetmiş yedi numara. Her zaman kullandığım yeşilim iki yüz altmış yedi numara. Krem rengim de beş yüz bir numara arkadaşlar. Şimdi de modelimize başlayalım. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Hemen ipimizi sabitleyerek başlayalım arkadaşlar. İpimizi sabitledik. Şimdi hemen yanındaki zürafanın içine çift düğüm atarak bir zürafa yaptım. Sonra yanındakine tekrar çift düğüm atarak bir zürafa daha. Bu arada şuradaki fazla olan ipimi de alayım. Çift düğüm attığım için gayet derin bir şekilde kesebilirim. Açılma yapmaz. Şimdi ilk önce bu şekilde beş tane zürafa yan yana oluşturacağım arkadaşlar. İpimin arkası biraz şöyle ayarlayayım, ortaya getireyim. Tekrar devam ediyorum. Dördüncü zürafamı yapıyorum şimdi. Ve beş son zürafam arkadaşlar. Şimdi bakın burada geri dönüş işlemi yapacağım. Eğer siz geri geri yapamıyorsanız elinizde çevirerek de yapabilirsiniz bu işlemi.
Ben geri geri giderken zorlanmadığım için hiç çevirmeden bu şekilde yapıyorum. Ama eliniz hep o tarafa doğru, yani sağa doğru yapmaya alıştıysa çevire çevire de yapabilirsiniz bu oyayı. Şimdi üstünde dört zürafa gittim. Tekrar bu tarafa doğru geliyorum. Geri dönüş. Şimdi bunun üstüne üç zürafa yapacağım arkadaşlar. Bu arada yapmamı göstermemi istediğiniz modeller varsa Facebook'ta Zarif Oyacı hesabından modelin fotoğrafını yollayabilirsiniz. Elimden geldiğince rica eden arkadaşlarımızınkini sırayla yapmaya çalışıyorum. Bu arada istekler biraz çoğaldığı için lütfen benimkini yapmadı diye düşünmeyin. Hepsini sırayla yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok fazla isteyen arkadaşımız olduğu için de hepsini birden yapmam mümkün olmadığı için sırayla Allah nasip ederse hepsini yapacağım inşallah. Videolarımı beğeniyorsanız daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için ve emeklerime destek olmak için lütfen her videoma beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni gelirse YouTube tarafından videolarımız o kadar çok kişiye gösteriliyor. Ayrıca yorum yazarak da bana destek olabilirsiniz. Görüşleriniz ya da eleştirileriniz varsa veya önerileriniz, onları da bana yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar beş zürafa yapıp bire kadar çıktık. Daha sonra hemen şöyle dibindeki zürafanın içine ipimizi bu şekilde indiriyoruz. Şurayı ayarlayalım. Tam sıfır olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi de hemen bunun yanına zürafalarımızı bir, iki, üç ve dört. dört tane zürafa yaptım arkadaşlar. Bu şekilde dört zürafamı yaptıktan sonra aynı şekilde bu kayadan yanına bir tane daha oluşturacağım. Sonra gene dört zürafa boşluk bırakıp gene kaya. Her kayamızın arasında dört zürafa olacak. Bu sıramızı bu şekilde ilerleteyim ve bir sonraki aşamaya birlikte geçelim. Hemen yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar ilerlerken şu yöntemi de size göstermek istedim. İpim kısaldı. Daha önceden takip edenler bilir ama ilk defa izleyen arkadaşlarımız için göstereyim bunu. İpiniz bu şekilde kısaldığında Hala kullanabilmek için pratik bir yöntem var. İpimin arkasını bu şekilde tutuyorum. Bu iki parmağımı ipimin altından geçirip iğnemi de buradan geçiriyorum ve burayı elimde kısaltıp kısaltıp buraya kadar çekiyorum arkadaşlar. Bakın burada o kadar küçük bir düğüm oluştu ki buradan ipimizin kayması mümkün değil ve çok kısa bir şekilde kalana kadar kullanabiliriz. Örneğin göstereyim. Bakın bu şekildeyken ipim ne kadar uzun kullanabileceğim bir ip elde ettim. Bu şekilde çok rahat bir şekilde ilerleyebileceğim. Bakın hiç takılmadan gayet rahat geçti iğnem. Oyanızı gayet seri ve rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Düğüm bu yöntemde çok küçük olduğu için takılma yapmıyor. Ayrıca yazmalarınızı çevirirken de bu yöntemi kullanabilirsiniz. Eğer denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Hanımlar bakın göstermek istedim. İpim bu kadar kalana kadar oyamı devam ettirebildim. Bu yöntemle ipiniz hiç ziyan olmuyor. Şimdi de bakın krem rengi olan ipimle yapacağım işlemi tamamladım. Bu şekilde. Şimdi diğer işleme geçelim birlikte. Şimdi hanımlar yeşil renk ipimi hemen buradan sabitliyorum. Sonra yanındaki zürafanın içine bir zürafa. Bir sonrakinin içine batıyorum, bir zürafa daha. Bir sonrakinin içine batıyorum, bir zürafa daha. Hepsinin etrafını bu şekilde zürafa giderek ilerleteceğim. Bu noktaya geldiğimde buradaki ipi bununla birlikte yürüteceğim arkadaşlar. Yani arada bakın bu şekilde. O ipimizi bu şekilde gizleyerek ilerleyeceğiz. Daha sonra şuraya atlıyorum hemen. Buradaki zürafanın üstüne. Şimdi arkadaşlar burada yaptığım zürafayı yuva olarak kullanıp hemen bu şekilde içine geri dönüş yaptım. Şuradaki fazla olan ipimi kesip geliyorum hemen. Bu yuvamın içine Şöyle önce bir pırpır yaptım. Sonra pırpırımın üstüne çıkıyorum ve buradaki ipin başından tutarak aşağıya indirdim. Şöyle hafif biraz aşağıya çekelim. Bu şekilde bir sinek kanadı oluşturdum. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. Bir pırpır, üstüne çıkıyorum ve tekrar aşağı iniyoruz. Elimle özellikle iki parmağımın arasında sıkıştırıyorum ki ütü görevi görsün diye arkadaşlar. Zaten özellikle sizin için tercih ettiğim, seçtiğim modeller ütü istemeyen modeller oluyor arkadaşlar. Kanalımda yayınladığım birçok model ütü istemiyor. Özellikle yeni öğrenen arkadaşlarımız için iğne oyasında ütü yapmak zor gelebiliyor. Yakıp emeğin ziyan olması gibi bir durum söz konusu olmasın diye özellikle ütü istemeyen modelleri tercih ediyorum. Hemen böyle yapıp bitirip satabileceğiniz, ek gelir elde edebileceğiniz, sizi fazla zorlamayacak modelleri yapmaya çalışıyorum. Kanalımdaki diğer videoları izlemediyseniz onları da izlemenizi tavsiye ederim. Hem gösterişli, hem yapımı kolay, hem basit ve zevkli modelleri tercih etmeye çalışıyorum sizler için özellikle. Bu şekilde ilerleteceğim arkadaşlar. Buraya bunları yapacağız. Ve yeşil ipimle olan ipimi, işimi de tamamlayayım ve bir sonraki aşamaya hemen geçelim beraber. Evet hanımlar, bakın yeşil ipimle olan işlemleri de tamamladıktan sonra hemen pembe ipimi elime aldım. Şimdi ipimizi sabitleyerek başlıyoruz. Şuraya çift düğüm attım arkadaşlar. Ayrıca ipimi de sol taraftan değil sağ taraftan bu şekilde uzun bırakarak başlıyorum. Şöyle bunları biraz yakınlaştırayım ki şöyle daha net görünsün. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine pırpırımı yaparak başlıyorum. bir, iki ve üç.
üç tane pırpırımı yaptım. Şöyle kameramı bir ayarlayayım iyice arkadaşlar. Şuradaki fazla olan ipimi hemen bu noktada alıyorum. Şöyle dikkatlice derin bir şekilde kesiyorum. Çünkü artık hiçbir şekilde açılma ihtimali kalmadı arkadaşlar. Şimdi bu işlemde buradaki ipimizi şöyle uzun bırakıyoruz arkadaşlar. Bir sonrakine atlarken. Sanki bir pırpır yapıyormuşçasına burayı, bu arayı bu şekilde bırakıyoruz. Sonra da bu tarafa aynı şekilde üç tane pırpır yapıyorum. Ve şimdi üçüncü pırpırımı yaparken ipimi çift düğüm attım. Çünkü burada ipimi keseceğim arkadaşlar. Başlangıçlarda ve bitişlerde çift düğüm atmayı unutmuyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın bunun arasını bu şekilde bıraktık ya. Hemen diğer mavi ipimi takıp geliyorum ben. Şimdi arkadaşlar burada ortaya yaptığımız kısmı, yani şurayı kullanarak bir çift düğüm atıyoruz. Ve buraya üç tane pırpır yapacağız. Pırpırlarımızın dönmemesi ve bozulmaması için iki parmağımızın arasında sürekli ütü görevi kullanarak tutacağız arkadaşlar. Bütün oyamı bu işlemleri kullanarak tekrar edeceğim. Buralara da aynı işlemleri yapayım. Hemen bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum.
Evet hanımlar, bugünkü modelimizin de bitmiş hali bu şekilde. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden, fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bugünkü modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere elli liraya yapabilirsiniz. Gene de tabii ki herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre de fiyat değişir. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.